Erke Tümer hoş geldin.
Hoş bulduk Musa Mutlu.
Süper Lig'de ve Dünya Futbolu'nda bir haftayı daha geride bıraktık. Hazırsan konuşmaya başlayalım.
Başlayalım.
İlk olarak Beşiktaş-Trabzonspor mücadelesi diyelim. Süper Lig'de haftanın karşılaşmasıydı. Bir derbi mücadelesinde oyun keyifliydi, tribünler keyifliydi, ambiyans gayet güzeldi. Beşiktaş geriden gelip kazandı. Rafa Silva performansı maça damgasını vurdu yine.
Savunma performansı ve hücum performansı olarak ikiye ayırmak lazım. Geriden oyun kurulumunda ilk yarıda Beşiktaş'ın problem yaşadığını gördük ki oyun başlangıcında Rafa Silva'nın hatalı pasından da gelen bir gol var. Sonrasında Beşiktaş'ın zaten hakim olduğu bir oyun ve oyun içerisinde yine Rafa Silva'nın ve Gedson Fernandes'in liderliğinde aslında oyunu sürklese etmiş bir Beşiktaş var. Beşiktaş taraftarının da desteğini arkasına alarak ikinci yarıda çok iyi bir oyun oynadı. Fakat Beşiktaş taraftarı maç boyunca Uğurcan Çakır'a yapmış olduğu hakaret ve küfür pek Beşiktaş taraftarına ve bu güzel futbola yakışmadı. Çünkü akışkan bir oyun izledik. Trabzonspor cephesinde Ozan Tufan'ın performansı zaten taraftar nezdinde de çok tartışıldı. Edin Visca da artık oyunun bütün yükünü taşımakta zorlandığını bu karşılaşmada gösterdi. Beşiktaş'ın hücumdaki hareketliliği her geçen hafta biraz daha artıyor ve kanallar arasındaki boşluklara doğru koşulara doğru servisler gelmeye başladıkça geriden gelerek gerek maçı önde başlayarak maç kazanacakmış gibi gözüküyor Beşiktaş. Yeni transferleriyle birlikte biraz daha genç ve dinamik bir takım haline dönüyor gibi gözüküyor ve en çok eleştirilen oyuncusu Masuaku da şu an <laughs> performans vermiş gibi gözüküyor. Bir parantez açayım. Sikan'la Svensson'un kanadı Beşiktaş-Trabzonspor mücadelesinin en heyecan verici, en eğlenceli oyun kısımlarıydı diyebilirim bu karşılaşma özelinde.
Peki El Musrati sonrası Beşiktaş orta sahası nasıl kurgulanmalı ve şu anda Chamberlain, Joao Mario, Gedson hatta zaman zaman Rafa Silva oynuyor. Bu oyuncuların artısı ve eksisi ne olur Beşiktaş'a orta saha anlamında?
Oks'u kazanmaya çalışıyor ama kazanamayacağını bence yavaş yavaş anlamaya başladı Ole Gunnar Solskjaer. Diğer oyuncu grubuyla da dönüşümlü bir oyun sergileyip mümkün mertebe geriden pasla oyun kurulurken daha az pas hatası yapan oyuncu defansif orta saha olarak bu takımda yer alacak diye düşünüyorum.
Peki, cumartesi akşamı Kadıköy'de Fenerbahçe Kasımpaşa'yı konuk etti ve rakibini uyutarak maçı üç bir kazandı. Tamam, Kasımpaşa'nın pozisyonları yok değil ama Fenerbahçe en azından Göztepe maçında olduğu gibi, Rize maçında olduğu gibi çok aşırı zorlanmadı. İkinci yarısında maçı çözen bir Edin Dzeko vardı. Nasıl değerlendirmek lazım karşılaşmayı ki biliyorum sen ilk goldeki pastan bahsedeceksin.
Biz aslında sevgili Musa Mutlu'yla sevgili izleyenler pazartesi günü maçı konuşurken Musa ikinci goldeki Dzeko pasına hayran kaldı ve Dzeko oyununa hayran kaldı. Ben de Fred'in o ilk goldeki pasına, Kasımpaşa savunmasının yer alamayışına ve o pas organizasyonu öncesinde, o pas öncesinde Fenerbahçe'nin iki üç tane daha pas opsiyonuna sahip olup Fred'in en zor pası deneyip En-Nesyri'nin önüne bıraktığı topa hayran kalmıştım. Maç aslında En-Nesyri'nin hani savunma arkasına atılan toplara verdiği reaksiyondan okunabilir. Değişen Fenerbahçe orta saha rotasyonunda Fred'in çok mesafe kat etmesi yine Fred'i etkisizleştirdi. Bu oyun içerisinde Mert Hakan olduğu zaman Fred hücumda daha ofansif gözüküyor ama bu karşılaşma özelinde ve bundan sonraki maçlar özelinde Fenerbahçe'nin Sofyan Amrabat'sız oyuna bir şekilde adapte olması gerekiyor. Sofyan Amrabat oyunu çok geriye gömüyor. Fenerbahçe için bu konuda bir dezavantaj var. Onun dışında Musa Mutlu sormadan ben söyleyeyim. Kostić olmadığı zaman kanat ortalarıyla değil de daha çok ayağa pas yaparak oynayan bir Fenerbahçe izliyoruz. Bu da savunma arkasına atılan toplarda En-Nesyri'nin tek vuruş kalitesini ön plana çıkartıyor.
Peki Fenerbahçe takım savunmasında problemler devam ediyor ancak Fenerbahçe en azından gol yeme işini bir askıya almış durumda. Son dört maç on üç gol, kalesinde gördüğü gol bir. Neye bağlamak lazım? Amrabat'ın stoper performansı sence nasıl? Levent, Amrabat, Skriniar savunma hattı ideal mi? Bir de yakın zamanda derbi oynanacak. Derbinin ideal formasyonu kim olmalı?
Der Ya Çağlar dönerse Sofyan Çağlar Skriniar'ı kullanacağını düşünmüyorum.
Çağlar döndüğü format.
Sol ayaklı bir sol stoper ve sol beke evirebileceği bir oyuncu her zaman için bir avantaj. Sen dedin ya Fenerbahçe gol yememeye başladı, oyunu biraz daha dengeye oturmaya başlıyor diye. Bunun cevabı aslında yine saha içindeki bir isimde belli. Ne kadar oynamayarak gelmiş olsa da gittiği her takıma çok iyi katkı sağlayacağını söylediğimiz bir isim vardı. Skriniar savunmanızda lider özelliklere sahip ve oyun bilgisi yüksek bir oyuncuya sahip olduğunuz zaman savunmaya dizilimde de çok rahat ediyorsunuz. Bu noktada Skriniar Fenerbahçe'nin o gol yeme alışkanlığını bir şekilde ortadan kaldırmaya başladı. Bir de yanındaki oyuncu grubunu yönlendirme biçimi de burada çok önemli. Hem yanındaki kanat bek oyuncusunu hem diğer tarafında oynayan stoperleri çok iyi yönlendiriyor Skriniar. Böyle olunca da Fenerbahçe kalesinde az pozisyon görüyor.
Ara transfer döneminin de en iyi oyuncusu, en iyi transferi diyebilir miyiz Süper Lig özelinde?
Şu an en azından ilk iki hafta değerlendirilecek olursa Skriniar şu an en iyi transfer gibi duruyor.
Hafta kapanışında Galatasaray Rizespor'a konuk oldu ve zorlandığı mücadeleyi iki birlik skorla kazandı. Osimhen golleri skoru ve üç puana getirdi. Oyuna dair aktaracakların neler? Galatasaray Rizespor karşısında hangi konuda, hangi bölümlerde olumlu bir görüntü verdi veya diğer tarafta derbiye öncesinde veya A Z Alkmaar maçı öncesinde eksik kaldığı yönler nelerdi?
Galatasaray macera arıyor. Okan Hoca Şubat on bir itibariyle oyunda değişiklikler yapmaya başladı ve bugün biz bu videoyu çekerken Şubat on sekizdeyiz. Hala Galatasaray'ın ideal on birini sayamamak Geride kalan iki yılın şampiyonu için bir problem. Burada Okan Hoca'nın aramış olduğu macera üçlü savunma stratejisi. Çünkü üçlü savunmayı büyük bir ezbere oturtmak gerekiyor ve Galatasaray şu an o ezberi yapabilecek zamana sahip değil. Ve şampiyonluk yarışı içerisinde rakibiyle altı puanlık bir fark var ve her an kapanabilir. Az önce senin de altını çizdiğin gibi bir derbi var. Galatasaray ne zamanki oyunda üçlüden vazgeçip dört iki üç bire döndü, Çaykur Rizespor karşısında etkili oldu. Galatasaray'daki problemleri tek tek saymak gerekirse Barış Alper yorgun ve karar verme mekanizması yavaş çalışıyor. Kahraman olmak istedikçe arka arkaya hatalar yapıyor ve oyun ritmini aşağıya çekiyor. Mertens otuz sekiz yaş, ikili mücadelenin ve fizik mücadelenin yükseldiği karşılaşmalarda oyundan yoksunlaşıyor. Bir diğer tarafta hala bek oyununda özellikle sol tarafta istikrarsızlık var ve Galatasaray burada sıkıntı yaşıyor ve bu istikrarsızlık Abdülkerim Bardakçı'nın maç içerisindeki mesafesini ve oyun yerleşimini, rakibi karşılamasını olumsuz etkiliyor. Bu da derbi öncesinde Galatasaray adına bir olumsuzluk ve Galatasaray adına bir diğer olumsuzluk, oyun içerisinde Gabriel Sara'yı belli bir alan içerisine hapsettiğiniz zaman yaratıcılık düşüyor ve öndeki final pası organizasyonu zayıflıyor. Galatasaray'ın derbi öncesinde bunları çözmesi lazım. Aslında Perşembe ve derbi özelinde iki takımı teraziye koyacak olursak şu an Galatasaray ile ilgili sorunları Fenerbahçe için de söyleyebilirdik ama bu hafta özelinde Fenerbahçe bunları çözmüş gibi. Galatasaray ise bunları çözemediği gibi eski oyun anlayışı olan, ya bizim Osimhen gibi bir hava indirme tugayımız var, serseri ortalarla yüklenelim, baskıyı kuralım, bir şekilde gol atarız düşüncesiyle Çaykur Rizespor maçını çözdü ama derbiyi bu şekilde çözebilmesi çok mümkün değil. Ahmet Kutucu da o second striker, yani yardımcı santrafor rolünde bu karşılaşmada ilk yarıda çok vasat ve zayıf kaldı. Galatasaray özelinde biz bu sezon ilk defa ilk kırk beş dakikada şut çekemeden ilk kırk beşi tamamladığını gördük. Bu da Galatasaray adına büyük bir problemdir. Derbi öncesinde Okan Hoca'nın çözmesi gereken çok sorun var.
Şunu da söylemek lazım. Çizgi performansı bence olumluydu Frankowski'nin ki en çok da koşan oyuncu oldu karşılaşmada. En azından Şalay sonrası, işte Barış Alper Yılmaz sonrası, belki Kaan Ayhan sonrası sağ kanat beki daha işleyecek gibi geliyor bana. Bilmiyorum ne dersin?
En azından pasaportuna bakacak olursak on üzerinden altı buçuğu her maçta alabileceğim bir oyuncu görüntüsünü verdi ama biraz zamana ihtiyacı var diye düşünüyorum.
Devam edelim Süper Lig'i konuşmaya. Bu hafta hem Hatayspor hem Bodrum F K çok uzun zaman sonra kazandı.
Rakipler puan kaybederken Bodrum'un kazanması önemliydi ama oyunları çok tutarlı değildi. Kayseri'nin son dakikada attığı gol aslında aşağıdaki yarışı biraz kızdıracak gibi gözüküyor. Orada bir puan böyle hiç beklenmedik bir anda Kayseri'ye geldi.
Peki devam ediyoruz Süper Lig sonrası sevgili arkadaşlar. Avrupa futbolunu konuşacağız. Premier Lig'de neler oluyor öyle? Omar Marmoush yarım saatte hat-trick yaptı Newcastle United'e karşı ve Newcastle gol atamadı, bayağı sürprizdi.
Şöyle bir cümle kuracağım. Manchester City Real Madrid ilk maçında öyle bir dayak yedi ki futbolu nasıl oynaması gerektiğini hatırlattı Real Madrid Manchester City'ye ve oyun mesafesini daraltıp tıpkı Muhammed Salah gibi oyun içerisinde Marmoush'a biraz özgürlük verince ve Haaland'da gol atmak yerine biraz bağlantı oyuncusu olarak oynayınca maç farklı bir noktaya gitti ki maçın bence görünmez kahramanı ki istatistik olarak kötü bir maç çıkarmış gibi gözükse de kesinlikle.
İlkay mı? Devam edelim. <laughs> İlkay Gündoğan, evet.
<laughs>
En azından şunu söyleyebiliriz. Gonzalez, Omar Marmoush, Kuşanov, yeni transfer Savinho diyelim. Yeni yapılanmada artık daha farklı bir City izliyoruz.
Gonzales'i maç yazımda çok övdüm. Çok pis iş yaptı ve görünmeyen pis iş yaptı. Topsuz oyunda bundan sonraki süreçte Manchester City'nin Pep Guardiola oyunundaki dönüşümün başlangıç noktası olacak gibi.
Santrafor'u hatta santraforları olmayan Arsenal, Mikel Merino ile Leicester deplasmanından sahaya çıktı.
Nefes aldılar diyebilirim ama şampiyonluk yarışında biraz onlar geri planda kalacak. Çünkü Liverpool'un oynamış olduğu oyunu sen de bu hafta gördün. İstedikleri zaman beşinci vites, istedikleri zaman ikinci viteste maç götürüyorlar ve yani double double'la oynayan on dört asist yirmi üç gol Muhammed Salah. Yani böyle bir performans ve böyle bir takım oyununun olduğu yerde ne Arsenal'in ne de işte Chelsea'nin ne de Manchester City'nin Liverpool'a yaklaşması çok zormuş gibi gözüküyor sevgili Musa.
Evet evet.
Yani Liverpool çok kompakt bir oyun içerisinde ve sol bek rotasyonunda Andrew Robertson düşüyor, Tsimikas giriyor, oyun devam ediyor. Gakpo kötü oynarken birini atıyorsun oyuna, o performans veriyor. Yani gelen gidenin yerini hiçbir şekilde aratmadı daha bu sezon ve maç seçerek de iyi oynuyorlar.
Hatta son maç Quansah bile aratmadı Konate'yi, onu da söylemek lazım. Tottenham bir, United sıfır. Valla keyifli bir maç mıydı diye soracağım ancak United için puan da kaçtı gibi. Hele Garnacho'nun şutu var. Vicario acayip uzandı. Bence haftanın kurtarışı o.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Musa Mutlu benim rolümü çaldı burada sevgili <laughs> izleyenler. Ben radyoda bu pozisyona çıldırmıştım anlatırken pazartesi günü. Söylenecek bir şey yok. Bitiricin kadar iyisin. Atanın ve tutanın iyi olmadığı müddetçe maç kazanman çok mümkün değil Premier Lig'de. Atanı da kötü, tutanı da kötü United'ın. Bu kadar eksik ve bu kadar oyun dengesi dağılmış bir Tottenham'a karşı sekiz tane pozisyon bulduğun maçta gol atamazsan kaybedeceksin. Kaybedersin, kaybettin.
E, dünya futbolu konuşuyor. Amorim hata mı yaptı sence?
Amorim'in hatası değil, Manchester United'ın yönetim hatası diye düşünüyorum. Çünkü bugüne kadarki izlenen transfer politikasının geldiği noktada elinde tutulabilir ve satılabilir bir asetin bile yok. Öyle düşün Musa.
La Liga'da şampiyonluk yarışı kızıştı. iki Madrid hem on kişi kaldı hem de iki puan bıraktı bu hafta. Barcelona hafta kapanışında penaltı golüyle beraber Rayo Vallecano'yu tek golle geçti ve La Liga'da şu anda aktif olarak lider Barcelona.
Jude Bellingham Osasuna maçında hakeme küfür ettiği için oyundan atıldı. <laughs> Takımını yalnız bıraktı ve ortaya çıkan tablo bu. Şu an Real Madrid'in ligden çekilip çekilmeyeceği konuşuluyor. Sanki İspanyolların içine Türkler kaçmış gibi. Onlar da yabancı hakem getirsek mi getirmesek mi diye bu hafta bayağı bir tartıştılar. Jude Bellingham'ın kullanmış olduğu kelime bizim ülkemizde de küfür ve kırmızı kartla cezalandırılıyor ama F Y harfini kullandığı küfürü kullandı. F off'u kullanmadı Jude Bellingham. Ona hemen bir yere not edelim. Ya gelinen noktada Real Madrid hem Manchester City ile oynuyor hem şampiyonluk yarışında Barcelona ya temposunu biraz kaybetti ve bak Toni Kroos gittikten sonra Jude Bellingham'ın o oyun kurucu rolünü üstlenmesini bekliyordu belki Ancelotti ama olmadı. Yani dünya futboluna bir kez Toni Kroos geliyor. Modric çok yaşlandı. Yani biraz oyunu değiştirmesi gerekiyordu. Oyun değişimi gelmeyince Barcelona Hansi Flick'in oyun aklıyla vurdu geçti diyebiliriz.
Serie A'da peki şampiyon, <laughs> şampiyon kim olacak? Yani bu takımların derdi ve amacı ne? Atalanta puan kaybetti, gol atamadı bu hafta. Napoli Lazio deplasmanında yine iki puan bıraktı, oyun yok. Inter Juventus deplasmanında yine skor üretemedi, tek golle kaybetti. Haftanın kazananı bence Milan ve Juventus.
Ya şöyle söylemek lazım. İtalya'da herkes şampiyonluğu birbirine altın varaklı tepside sundu. Lazio Napoli maçı iki iki bitti. Napoli'nin pozisyonu yok ve saçma sapan bir gol attılar ve <laughs> maça tutundular diyebiliriz. Diğer tarafa bakıyorsun, Inter sezonun en yoksun futbolunu oynuyor. Yani Atalanta desen bir hafta beş atıyor, dönüyor, ardından hiçbir şey vaat etmeyen bir oyunla kaybediyor. Yani İtalya'da günün sonunda son düzlükte sakin kalıp <laughs> gol atmayı başaran takım şampiyon olacak gibi gözüküyor. Bu arada sen söylemeden hemen ben ekleyeyim. Fransa'da gollü bir hafta oldu ama yani maçlar çok keyifliydi. Seni tebrik etmek lazım. <laughs> Gerçekten tahminlerinle Nam maçında ülke futbol tarihinde farklı bir yere adını yazdırdın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tebrik ederim ama Fransa futbolu çok keyifsizdi bu iki maç dışında. Monaco ve Marsilya maçı dışında.
İki oyuncu performansı soracağım. İlki Randal Kolo Muani. Juventus'a geldi, kendini buldu ki hem skor katkısı veriyor hem gol atıyor. İşte Juventus kariyeri beş maç beş gol bir asist. Inter'e karşı yapmış olduğu asist çok kıymetli.
Juventus Paris Saint-Germain arasındaki hatta giden gelen oyuncular genelde kendilerini buluyor. Kingsley Coman için de aynı şeyi söylersin.
Söyleyebiliriz. Nasıl bir performans Kolo Muani tarafından ki Vlahovic'i de baya baya kesti.
Aranılan hareketli oyuncu ya da çift yönlü oynayabilen oyuncu olması işleri kolaylaştırdı.
Tamam. Betis tarafında uçan bir adam var.
Antony Bayern Münih'e transfer olduğunda her şeyi göreceğiz.
Antony. <laughs> Ki atmış olduğu gol sonrası formayı çıkartıp bir mesaj verdi United yönetimine. Ne dersin?
Ya hala yüz milyon euroluk oyuncu değil.
Sözcüsü olarak. <laughs>
Hollanda bizi o konuda güzel tabiri caizse kazıkladı diyebiliriz. Ben bir parantez açmak istiyorum eğer konularım bittiyse.
Bitecekti. Son, son olarak da şunu ekleyeyim.
Buyur.
iki bin birden beri takım çalıştırmayan yetmiş sekiz yaşındaki teknik direktör Arrigo Sacchi futbola döneceğini açıkladı. Var mı bir Yorumun. De- demiş ki artık futbol dünyası krize girdi. Yani üreten yok, geliştiren yok. Ben döneyim demiş hocam.
Yani kimle nasıl dönecek ve hangi oyuncuyla nasıl bir iletişim sağlayacak? Yani elli yaş ve üzeri teknik adamlar şu an yeni jenerasyonla iletişim kuramıyorken Arrigo Sacchi bunu nasıl <laughs> başaracak çok merak ediyorum. Ben bir parantez açacağım.
Tabii, tabii.
Alperen Şengün'ü tebrik etmek lazım. All Star'da dört dakika bile oynamış olsa çok kıymetli ki dört dakika kırk bir saniye kadar sahada kaldı. Bir paylaşım yapıldı. Basketbola ayrılan süre toplamda kırk dakikaydı. İşin şov tarafı ve reklam tarafına iki buçuk saatten fazla yer ayrıldı. N B A All-Star'ı demek, N B A demek çok daha farklı şeyler barındırıyor benim jenerasyonum için. Hem değişen format ve hem oynanan basketbol bizleri artık çekmemeye başladı. Bilmiyorum, belki ben yaşlanıyorum, belki hayat çok hızlı değişiyor ama bu yeni format ve oynanan yeni basketbol en azından N B A All-Star özelinde çok sıkıcıydı. Onu da bir yere not etmek istedim. Evet, oyuncular yıl içerisinde milli maçlarla birlikte yüze aşkın maç yapıyorlar ama bu oyunun ve bu organizasyonun temelinde All-Star maçının rekabeti hala sıcak tutulmalı ve bu kadar çok format değişikliği ve yıldız olmadan oyunculara yıldız apoleti takmak çok bu oyunu değersizleştiriyor.
Ya All Star rekabet artı şov demek ama son dönemde şov tabii tabii acayip, acayip ön planda.
Sadece şov vardı. Sadece bu All-Star e, organizasyonunda smaç yarışması geçmiş yılları hatırlattı. O benim özlediğim, sevdiğim yıllara gittik. Ben hala iki bin üç All-Star'ını açar açar izlerim. iki bin on üç yılından sonra da N B A All-Star'ları o havasını kaybetti. Ama ne olursa olsun Alperen Şengün o apoleti taktı. Alperen'i tebrik ediyor ve sonuna kadar Türk Terminatörü alkışlıyoruz.
Terminator. Peki son olarak madem basketbol dedin devam edelim. I N G Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe Beko kazandı. Finalde Beşiktaş'ı da yendi. üç aşağı beş yukarı kazanacağı öngörülüyordu ve zorlanmadı. Nigel Hayes Davis M V P oldu. Eric McCollum yine finalde oyundaydı.
Guard'ın kadar büyüksündür basketbolda. Eric McCollum o konuda aslında fırsat transferiydi ve hem Euroleague'de hem de Türkiye Ligi'nde hem de Türkiye Kupası'nda fark yaratan oyuncu oldu. Final maçını dış atışlar belirledi. Galatasaray maçı çok gergin geçmişti Fenerbahçe Beko için ama Beşiktaş maçı o kadar gergin geçmedi. Alimpijevic mümkün mertebe oyunu biraz daha orta mesafede ve boyalı alanda oynamak istediği için de oyunda belli bir noktadan sonra düşüş yaşadı Beşiktaş Fidabank ama olsun, Alimpijevic çok sempatik ve çok gerçekten izlenmesi keyifli bir takım kurdu. Kendi yağında kavruluyor ve bu kendi yağında kavrulan takım oyun olarak bir şeyler vaat ediyor. Fenerbahçe Beko'ya da gelince eğer o şartel kalktıysa ve Guduric, Nigel Hayes Davis, Eric McCollum devreye girdiyse o takımı durdurmak çok kolay değil. Bu hafta sonu Şanlıurfa'da bunu bir kez daha gördük. Özellikle Nigel Hayes Davis ve Eric McCollum özelinde.
Euroleague'de F dört gelir diyebiliyor muyuz?
Umarım.
Çok kolay değil ama gelebilme ihtimali var. Hala uzun rotasyonunda Euroleague'in en kırılgan takımı. Boyalı alan ve rebound konusunda hala Fenerbahçe Beko o F dört takımı mesajını vermiyor gibi gözükse de kısalarıyla bu işi şu ana kadar çözdü. Umarım F dörtte olur.
Peki tamamlıyoruz Erke Tümer, ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.